Hepinize merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkın Yıldızları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in aşkıyla ilgili önemli gelişmeler var. Yeni haberler var. Ayrıntılar aktaracağım. Onur Akay e, açıkladı bu aşk haberini. Abone olmayı ve aynı zamanda yine videoyu beğenmeyi unutmayınız. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'i sevenlerden en az iki yüz beğeni bekliyorum. Şimdi birçok kişi biliyorsunuz Afra Saraçoğlu'yla Mert Ramazan Demir'in ayrıldığını söylüyorlardı ama hani böyle bir ayrılmanın söz konusu olmadığı ve aynı zamanda çok fazla konuşuldu. E, Afra Saraçoğlu ile e, Mert Ramazan Demir mesela ayrılık gibi bu tarz şeyler çok fazla konuşuldu dedi Onur Akay ve o nedenle hani ben bu kadar fazla konuşulan çift görmedim dedi. Ve aşklarıyla alakalı da açıklamalarda bulundu. Son zamanlarda Serenay Sarıkaya'nın hayatında bir iş adamı var ve Mert Ramazan Demir ise sadece arkadaşı. Son zamanlarda Serenay Sarıkaya ile Mert Ramazan Demir arasında bir yakınlaşma var. Yani arkadaş olarak bir dışarıda görülme vesaire var. Bunu bazı kişiler görmüş ve hani acaba Serenay Sarıkaya ile e, Mert Ramazan Demir mi sevgili düşünüyorlar ve bunu sosyal medyaya yansıtıyorlar ama bunlar da gerçek değil dedi. Bunlar sadece arkadaşlar dedi. Zaten Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir bir aşk yaşıyor. O nedenle böyle bir şey söz konusu değildi. Yani birçok kişi işte yok e, Mert Ramazan Demir ile Afra Saraçoğlu el ele tutuşmuyor gibi birçok şey söylemiş ama e, Onur Akay da şöyle bunları cevaplamış. Siz tam anlamıyla magazincilerin görüntülerini görüyorsunuz ama ben birçok defa bu çifti e, Arnavutköy'de farklı mekanlarda yine çıkarken el ele e, birçok defa gördüm dedi e, Onur Akay ve haberinde de bu şekilde yazdı. Yani ayrılık vesaire hiçbir şekilde söz konusu değil ve aşklarını da çok iyi bir şekilde yaşıyorlar. Aralarında da hiçbir şey yok dedi Onur Akay yazdığı haberde Afra ile Mert Ramazan Demir arasında ve e, çok mutlu aşkları da ilerliyor dedi. Aynı zamanda e, Seyfer ruhunu öldürdüler. Bir de reyting bekliyorlar dedi yapımcı için de aynı zamanda dizi için. Yani e, Seyfer, Seyran ile Ferit arasında Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir aşkları için bu şekilde söyledi. Dediğim gibi aralarında hiçbir şeyin olmadığı, hatta el ele tutuşup gezdiklerini söyledi Onur Akay. Ama sadece hani sosyal medyaya ve basına çok yansıtılmadı. Aynı zamanda e, basın olduğu zaman da bu şekilde görmek istemediklerini belirtti. Ama aşklarında hiçbir sorun olmadı ve hayatlarına da bu şekilde devam ettiklerini belirtti. Tabii ki daha yine birçok konuda e, konuştu ama size kısa özet olarak bunu e, söyleyebilirim. Hani bu aşkın bir P R çalışması vesaire dizi için olduğunu asla ama asla söylemiyor Onur Akay yine yaptığı haberde. Bu şekilde de sizlere belirteyim. E, düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın. En az iki yüz beğeni bekliyoruz.